Sevgili dostlar, bugün Gümeli beldesinde 5. günümüzün çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi bahçe sahibi Sedat Korkusuz kardeşimizin bahçesinde 5 günden beri çalışmamıza devam ediyoruz. Kardeşimiz Sedat kardeşimiz çalıştığı için abisi bize kendisine yani bahçemize ziyarete de bulundu. Abisi yaptığımız işleri gezdi. Yani şöyle bir kontrol etti. Yanımızda bir yarım saat, bir saatten beri durmakta. Yaptığımız işleri izlemekte. Kendisi bizim için anımıza, videomuza bir şeyler söyleyecek. Abicim, nasılsın, iyi misin abicim?
Sağ olasınız, hoş geldiniz. Şimdi ben gezdim bahçeyi. Murat arkadaşımız, ustamız. Ben 50 senedir böyle bir şey görmedim. Budama hiç yapmadık. Bütün verimli dalları biz şimdiye kadar kesiyormuşuk. Bu arkadaşımız bu verimli dalları kurtarıyor. Şekil yapıyor. En güzel şeyleri, verimli dalları biz şimdiye kadar yok etmişik. Bahçede yani verim düşük, Kayıp yaşadık.
kaybını yaşamışsınız.
Ama Murat Usta baktık gezdiğimize göre güzel bir şeyler yapmış. Eline sağlık. Yani ben 50 senedir böyle bir şey görmedim daha hiç.
Yani
Güzel yaşlı dalları biz verim dalları kesiyormuşuk şimdiye kadar. Bütün ışka alıyorduk biz. Çekemiyoruz, kesiyor. Yok dökülmüyor, kesiyor. Yani güzel bir şey.
Yani bizim bu tekniğimiz sizin kafanıza yattı değil mi abicim?
Yattı abi, yattı.
Şimdi inşallah biz her gittiğimiz yerlerde böyle anımıza, videolarımızı kaydediyoruz. Böyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben de kendim adıma size teşekkür ediyorum abicim. Bizi iyi ağırladıklarınız için. İnşallah son günümüzde böyle vedalaşıp inşallah böylece yayınımızı kapatıyoruz arkadaşlar.
Sağ ol, eline sağlık.
Ben de teşekkür ediyorum abicim.